Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PUBG Mobile hileleri hakkında birkaç bilgi vereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tür videolardan anında haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu videoyu çekmekteki amacım PUBG Mobile oynayan takipçilerime, yani istedikleri bir hile veya bir video fikri var mı PUBG hakkında, onu yorumlarda belirtmeniz için bu videoyu çekiyorum şu anda. Yani şu hileyi çek dediğiniz veya ne bileyim taktik falan istediğiniz bir şey varsa yorumlarda yazın arkadaşlar. Ona göre hatta ilk PUBG videomuz bu oluyor zaten. Yani gelen yorumlar eşliğinde çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Tabi like'a ve yorumlara göre. İsterseniz bir el eğlence modu oynayalım. Şöyle hemen. Zaten oynamayalı da uzun zaman oldu arkadaşlar. Birkaç arkadaş de PUBG Mobile videosu çekebilir misin demişti. Ben de bu videoyla bakayım hala PUBG çekmemi isteyen var mı diye bir sorayım dedim sizlere. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Her videoda diyorum ama. Şöyle hızlıca girsin bir. Tamam, başlıyor zaten, hemen şunu kapatalım sesi. Neyse hadi takip edeyim. Atlayayım bir yere. Başlar başlamaz ölmesek iyi. Dediğim gibi arkadaşlar, oynamayalı bayağı uzun zaman oldu. Az çok şeylerini biliyorum ama el alışkanlığı hala gelmedi. Nereye indirdim bizi? Oho. Şimdi atlayarak ölmeyelim. Balkon var mı aşağıda? Ha, var. Ama geçemiyoruz. Ah. Hı, tamam. Düşmedik yere en azından. Şöyle bir pompalıyla başlayalım. Ayak şeyleri var haritada. İzleri. Ölecekmişim gibi geliyor ya. Neredesiniz? Sadece pompalı mı var ya bunda?
Şöyle camdan, gerçi kapıdan çıkayım. Şöyle paldır küldür adamlara gireyim. Neredesin mermi? Şurada ateş edenler var. Bakalım bakalım. Ha, şurada. Şurada biri var. Şu evde olabilir ama. Şöyle bakayım. Haritada ayak gördüm ya. Burada biri var galiba. İçeriye mi gireyim? Ya da şu silahın sıkıldığı yere gideyim en iyisi. Hı, bak burada bir yine ayak izi var. Şu evde mi acaba? Burada. Yumrukla öldürecek ha. Pat. Garibin silahı yok ya hacı. Bir tane silahı atayım da adam akıllı kapışsaydık var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dediğim gibi oynamayalı oynamayalı unutmuşum oynamayı. Hani siz çekmemi isterseniz daha devam ederim tabii ki. Mermi doldurana kadar. Oo. Hayda, camda biri var. Beni gördü mü? Görmedi. Bizim adamların yanına gitmem lazım da hadi biri daha geldi. Yok. Kaldıramayacak galiba. Kaldıramadı. Oynamaya, vallahi oynamaya oynamaya paslanmışım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, siz eğer çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin veya istediğiniz bir tür varsa veya bir oyun. Her şey olabilir yani, gelen yorumlara göre video çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tür videoların devamı için like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.